Merhaba dostlar. Bugün omlet yapacağım. Özel bir omlet. Kolay bir omlet. Haydi. Kolay bir omlet yapacağım. Omleti nerede yapacağım? Bunda. Toprak kap, güveç neyse ismi. Yani bunda da yapabilirsiniz. Ama çok yüksek olmasın, bu iyi. Bu da olur, bu da olur. Takip edin. Çok kolay. Hemen kırıyorum. Kendime üç yumurta kırıyorum. Tamam. Siz ne kadar isterseniz. Bu kaplara sığacak kadar yani. üç tane yumurtayı kırdım. Biraz karabiber koyalım. Biraz tuz koyalım. Çok. Çırpma telini alalım. Çırpalım. Çırpalım. Çekinmeyin. Çırpın. Evet. İçine bakın. Şöyle. Şöyle. Bir kaşık diyelim biz ona. Kaşar koyalım. Çok değil. Abartmayın. Yani bir kişiye bir kaşık. Evet. Tamam. Bununla işimiz bitti. Şimdi şunları da çöpe. Margarini aldınız. Tamam. Margarini aldık. Margarin şöyle bir parça keselim. Bak. Şöyle margarini buraya iyice yedirelim. Gördün. Evet.
Elimizi silelim. Onlar işimiz bitti. Gördük. Gördük. Yağladık böyle değil mi? Evet. Ha. Yani ben tek kişi olduğum için direkt dökeceğim. Ama kalabalıksa bunun içine koyarsınız kişi başı. Yani iki buçuk yumurta olabilir. Ya da işte bunun sığacağı. Şuna iki yumurta sığabilir. Bilmiyorum, o bakacağız. Ondan sonra böyle alıp içine koyabilirsiniz. Ama ben tek yumurta yapacağım için şöyle. Bu kadar. Bitti. iki yüz derecelik fırına atıyorum. Evet dostlar. Bugün kahvaltıda kendime bir omlet yaptım. Değişikti ve çok kolaydı gördüğünüz gibi. Ee, sonradan biraz çöküyor. Problem değil. Şöyle. Bakalım. Güzel pişmiş. Çok güzel olmuş. Bir başka yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.